Vallahi
Ya yapalım mı kill yarışı?
Hadi yapalım.
Aranızda Orta Doğu'da oynayanlar varsa ağlamasın ama ondan sonra.
<laughs>
Tamam o zaman. Bir dakika. Tamam o zaman kaybeden YouTube gelirinin bir aylığını veriyor o zaman.
Vereyim abi sana. Köpeğin olsun.
Hayır atıyorum birisi kaybetti ya.
Gel.
Dur dur dur. Groza sıkıntı.
Sen verebileceğine emin misin o kadar parayı? Nereden göndereceksin? Şey.
Ne oluyor? Neye girdik biz?
Kardeşim sen gelmeden biz anlaştık bile.
Barış abi.
Sonuncu olan YouTube gelirinin bir aylığını veriyor.
Sen
Tamam mı?
Oo, biz kazanırsak Türkiye'de dolar düşecek arkadaşlar.
Ayda.
Ya ne alakası var şimdi?
Ayda.
At sonuncu 3 kişiyi bir de paylaştırıyor abi.
Biz kazanırsak Türkiye'de dolar düşüyor beyler, haberiniz olsun.
Gel buraya gel. Gel kaçma.
Selamun aleyküm.
Olmaz ki böyle.
Aleykümselam kardeşim. Abi benim kilimi çaldın ama ya.
Şöyle ki.
Kilimi çaldın Vural. O köşedeki benim de.
Hep öyle oluyor ya zaten. Nedense var ya.
E oğlum adamları göremiyoruz.
Ah kardeşim ah.
Ben görüyorum abi.
Kanka bu sayılmaz. Adamlar çok şey ya. Oğlum nasıl öldü?
Nesi varmış ki? Aa, o nasıl çaldı? Aa.
Bilerek ben bomba atıp sizi öldüreceğim o zaman. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kill almayın yine ya.
Tamam.
Chat bok yedik ya.
Hadi be. Bu arada mouse'um çok hızlı sekiyor.
Kanka bu ne abi?
Let's go.
Bu arada birisinin rankı bayağı düşük ha bizde.
Ben yalnız alışamadım ya.
Blood olabilir.
Kardeşim bir selam verdik ama bilmiyorum yani.
Borçlu çıkabilirsin kanka.
Aleykümselam Blood Rapper, Instagram Blood bilmem ne Rapper.
Aleykümselam.
Hayda.
The blue team is in the lead.
Güzel. Ne bomba atabiliyorum.
Ben sizi bombalayacağım ya.
Okey.
Bro bu yalnız sayılmaz ha, base'de adamları vur falan.
Niye lan?
Killing spree for the blue team!
Oğlum.
The blue team is unstoppable!
Okey.
E kilimi de çalma be şerefsiz Blood
Ben bombalıyorum ya.
Spree for the blue team!
seni.
Kardeşim pardon ya.
Ya.
Gel azaltayım gel.
Bir şey no, düzgün bir şeye girelim ya.
Kimde kaç kill var? Kimde kaç kill var?
Bende 4 tane var şu an.
12.
Oho Ozan. Ozan daha iyi kaydı çekmedi, parayı bize verecek.
Killing spree for the blue team!
İlk maç değil mi zaten?
Kardeşim. Kardeşim para gidiyor.
Aga be.
Hayır param gidemez.
Bir dakika. Ya hayır ya. Oğlum şu oyunda şeyi düzeltmeleri lazım artık ha.
The blue team is heading to a perfect win!
Canın az olunca o sesi kapanmasını. Hadi be kill de bir tane alırım.
Abi işte o Ses kasamaman için gerçekçi bir oyun olduğu için PUBG Mobile. Dünyanın en gerçekçi oyunu olduğu için.
Kardeşim 13 kill.
Ne oldu şimdi?
Kim
Ondan
Kanka
kaybetti bakalım bir.
kaynaklanıyor.
bu sayılmaz. Ben bir kere genç başladım zaten.
Bir dakika bir dakika, öyle bir şey yok.
Şimdi şöyle bir gerilmemizi görelim.
Boku yedik ya.
Oo, büyük parayı biz
Boku yedik.
Daha sonra şöyle bir birinciyi
alıyoruz.
Yes be.
görelim.
Bulat Bulat Bulat.
Yes yes yes. Hadi bakalım.
Bulat.
Kardeşim değil mi? Ne oldu ya?
Bulat çıkar 50 bin liraya.
Ben yeni geldim.
50 bin lira çıkar YouTube gelirini.
Ben yeni geldim oğlum, ne oluyor?
Bulat.
YouTube gelir.
Bulat'cığım bir parayı.
O 50 binliği bir görelim kardeşim biz hemen.
Kardeşim 50K hemen bir IBAN alayım abi hepinizden.
Kardeşim.
Yok kardeşim biz istemiyoruz bu arada.
Ne demek yok ya? Ya oğlum biz şimdi kaybeden demedik mi? Tamam, sniper çekelim bir de. Tamam, bunu hadi 3 round yapalım. Ben sniper çektim.
Hadi sniper çekelim.
Tamam.
Tamam kardeşim çek.
Abi sniper koyalım o zaman bir saniye.
Ne oldu?
Bu arada biz ilk...
YouTube Türkiye'den mi arıyorlar?
<laughs> Aynen kanka, YouTube Türkiye'den arıyorlar. Suzun arıyor beni, Suzun.
<laughs>
Ben şu Discord'u şey olarak açacağım, yönetici olarak one minute.
<laughs>
Kanka Bulat hadi ready ver kardeşim Vural. Sizle uğraşacak halim yok benim, yemin ediyorum.
Verdim kardeşim. Ney bu, M24 mi oynuyoruz?
M24 oynuyoruz kardeşim.
Peki kardeşim.
BloodRapper sohbetler ayrıldı diyorlar. <laughs> Ya Vural! Pardon, özür dilerim, bağırdım için çok özür dilerim.
Ya kardeşim şu olsun.
Vural ready ver. Vural ready ver.
Geldim.
Ready ver.
I am ready.
Hey bro.
I am ready my brother.
3 round tamam mı?
Hey bro.
Bir bu. Bak sniper'da yapalım. Yürü. Şimdi ilk roundda biz birinciyiz. 13-13.
Evet.
Bir ikincilik.
Hı.
Yo, ikincilik bu Ozan'da, üçüncülük şeyde.
Kanka 1, 2, 3, 4 diye sıralıyor. En üstte kim vardı?
Abi birinci benim. Benim.
Ne birinci sensin ya?
Asisten dolayı.
Lan saçmalama, kile bakıyoruz dedik biz.
Barış abi
Kile
Ya.
ooo.
bakıyoruz dedik. MVP'ye mi dedik kardeşim? Dedik mi?
Ya. Tamam
Dedik mi?
M24 içinde.
peki abi.
Evet.
Demedik ama olsun. Demiş olalım. Birinci dedik ama neyse.
Hadi bakalım kardeşim. Yargı dağıtacağız şimdi.
Birinciliği seninle paylaşmaya hazırım.
Zaten <laughs> merak ediyorum Bulat'ın geliri kaç.
<laughs> Kardeşim.
Vallahi hepimizin merak ettiği soru cevaplanacak muhtemelen.
Ya Barış abi sen değiştin ha.
O yani seri kill'in 30'da biri falan işte ya.
Çok değiştin gerçekten.
First point for the red team.
<laughs> Oğlum adamlar.
Ya vurdum düşmedi.
Oğlum bir şey diyeceğim. Sahilde oynuyor bu arada.
Oha!
Oğlum bu Alihan takımda değil mi çocuk?
Oğlum Alihan takımındaki bize ne yapıyor?
Kardeşim kimin takımda bilmiyorum ama.
Beyler M4'leri çeksek mi? <laughs>
Oğlum.
Bayağı içimizden geçmiş challenge.
Aa, Thirsty. Bak Thirsty bizi burada da ghostluyor ya. Kanka bu çocuk ne oldu? Biz bu çocuğu... Neyse. Neyse.
Biz challenge yapıyoruz abi.
Challenge'da bile yani ortamı bozmaya geliyor piç ya.
Challenge Games. Sal be abi.
Ben başladım ya dur.
Neye başladık kardeşim?
Ya Allah'ım ya.
M4'ü de alamadık ki.
Kanka öyle olmaz ama. Böyle olmaz.
Okey.
Şuna vursanız bir tane.
Oğlum.
Body vurdum.
Yok yok, gittik biz bu oyun.
Ulan bir tane vurabildim ya. Böyle sıkıntı oluyor kanka.
Bak. Aha.
Onu aldım, diğeri beni aldı.
Ah be. Abi o Groza'yı sal be kardeşim, o Groza'yı.
Bomba yok değil mi? Bomba atmıyoruz değil mi?
Ha tamam, M24 çekiyorlar galiba. Gördüler bizden.
Oo!
Oy.
Nice. Nice.
Hadi be. Ya bombayı almak yok.
Oy.
Bir kili sil. Yok yok yok.
Tamam.
Kendini öldürdü.
Vural ne yapıyorsun sen ya?
Ben bomba ben atmıyorum abi, atmadım.
Bomba attın ya. Kara Vural Üzül yazdı.
Allah. Yemin ediyorum ben atmadım. Vallahi ben atmadım abi.
Ben niye ateş edemiyorum lan? Ateş edemedim ay.
O aptal Thirsty kendisine saygısı olmayan piç şey mi kullanıyor? Groza mı kullanıyor?
Evet.
Beyinsiz işte.
Bu ghostlayan arkadaş.
Evet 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 evet. Hani vurduktan sonra oyundan çıkan ya da öldükten sonra hemen diğer lobiye geçen.
The blue team is in the
Oy.
Lan vurduk.
lead.
O ne lan? Kardeşim kimse tarayamaz ya.
Ya Thirsty senin var ya gerçek hayatta vurur anana tava atarım ha.
Ya.
<laughs> Kardeşim sakin ol.
Yavşağa bak. Asosyal piç.
Ananı tava atarım da çok yaratıcı oldu.
Ya ahmak gibi bir Groza kullanıyor bir de tava kullanıyor. Kendisine saygısı yok ya.
Asla Ghost'umun annesinin kafasına tava atmam diyor.
<laughs>
Kanka.
Ayak yedi, ayak yedi.
Lan vuramadım.
Killing spree for the blue
Öl artık la.
Adam SLR kullanıyor ya.
team! The red team is unstoppable!
SLR kullanıyor ya. Şimdi <laughs> daha nasıl orospu olabilirim diye challenge yapıyor çocuk ya.
Asla Ghost'uma orospu demem diyenler.
Benim ghost'um değil oğlum.
Ya.
Şeyin ghost'u bu. Sen söyle. Yeison'un
Ya şu
Kimin
ghost'u bu.
SLR'ı bir sal kardeşim ya.
ghost'u bu?
Aa, kimin ghost'usu bu?
Mermim yok, mermim yok.
Bu benim
Killing spree for the
Çok fazla mermi yok.
ghost'um.
red team!
9 almış.
Lan! <laughs> Ya kahpelik yaptım yapamadım diye.
Ben hiç kill alamadım ha.
M24'e karşı da
Ben bu el sonuncuyum ha. Yemin ederim bak.
böyle oynamak gayet iyi bu arada.
Ya SLR alıp
Oğlum benim mouse'um.
The red team doesn't have a lot of time left.
tarayacağız var ya şimdi, onu istiyor ya.
Ah be, arkadan geldi. Hey, son kill alma, hey, son kill alma, hey.
Ölmüyor.
Hadi be.
Ya çok kötü kilim var bu arada.
Ne oldu şimdi birader?
Ben
Ben kaybettim bunu.
Burada da kardeşim ben can yaktım.
sonuncuyum. Büyük ihtimalle sonuncuyum.
Bu kim oğlum?
Burada da ben can yaktım.
Oğlum bu hareketler ne ya?
Ben sonuncuyum.
Yani
Ben sonuncuyum bence her türlü.
Hayır be.
ah be, birincilik kaçmış ya.
Hayda, dolar düşüyor.
<laughs>
Arkadaşlar dolar düşüyor. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Barış.
Türkiye büyük bir dolar geçi olacak yemin ederim.
Kanka bu arada bir şey söyleyeceğim. Ya bir daha bu map oynayabilir miyiz ya? Gene sniper'la.
Bir daha.
Kardeş yok çünkü şu karşıdaki...
Hayır, tamam 3 defa oynuyoruz zaten. Oynayalım üçüncüyü de, sıkıntı yok.
Hayır hayır. İkiyi bir daha oynama taraftarıyım. Bu böyle bir...
Yo yo.
Hayır kardeş ben karşıdaki piçten dolayı dedim ya. Gerçekten.
Aa, nasıl ya?
Kanka o
Tam çok şey yapma.
o çocuğu iyi ya da kötü reklamda.
Asla ghostlayamam.
Benim ghostum değil oğlum. Çocuğun kendisine saygısı yok. Hayatsız şerefsiz. Ben bu çocukla gayet iyi anlaşıyordum. Bak sana olayı anlatayım mı? Bu Yeison'un ghostu kanka. Hatırlamıyor musun? Kimdik? Blood senle miydik? Weekend'i atlıyorduk.
Oo.
Hatırlamıyor musun?
Tamam evet.
Evet bu çocuk bize bir şey demiyordu. Abi sizlik bir sıkıntı yok konuşmuyordu da bizlik bir sıkıntı yoktu. Yeisso'ya bulaşıyordu. Hatta biz bu çocukla oyunda girdik Weekend'de squad falan yani anladın mı?
Sonra bize sıçradı.
Çocuk manyak bana sıçradı. Hayatsız şerefsiz. Bir de rank maçında falan yapıyor yani bunu anladın mı?
Hadi başlayalım. Hadi let's go, let's go.
Adam vuruyor.
İkinciyi bir daha.
Adam vuruyor. Vuzi'ye rediler misin? Adam vuruyor şerefsiz. Biz ya atıyorum biz ölüyoruz. Lobiye çıkıyor ya. İzlemeye geçiyorum lobiye çıkıyor.
Adam mı sandınız kardeş?
O zaman rediler misin?
Hadi hadi başla.
Redile redile.
Verdin mi?
Ben mi redelemem? Yine mi M24?
Yine M24. Benim bu arada mouse'um çok hızlı. Onu bir ayarlamam lazım. Gene mi aynısı geldi? Bak gene gelirse çıldırırım şimdi artık. Yeter sıkıldım.
Yine de ghostlayamaz abi herhalde.
Oğlum ghostluyor ghostluyor. Her türlü ghostluyor. Kendisine saygısı yok diyorum. Çocuğun hayatı ghostlamakla geçmiş.
<laughs>
Ya belalı pezevenk ya.
Susan, yeah, I know. I'm sorry for that, but I don't know.
Bir dakika bir gidip vurayım bakayım bir tanesini. Adı ne çıkacak?
Ya vuramazsın işte.
Kardeşim arıyorlar arıyorlar. Etme diyor daha.
Yürü abi yürü yürü yürü.
Barışçı olmaz sana olur diyorlar.
Team match, let's go.
Aa, alacağım tamam. Kamerayı alacağım.
Adamlar oyun.
Adam yok herhalde.
O.
The blue team has scored
Okey.
Tamam farklılar farklılar.
for the first time!
Ne oluyor?
Oğlum seni vuracak diye beni vurdu adam ya.
Oo.
Gerçekten.
Adamlar base'de bekliyor bu arada.
Kardeşim şu bahseden bir TGR'ymiş. TGF sandım ya. Elim ayağım titriyordu.
Baseciler. Ama çocuklar en azından yine M24 aldılar yani. Helal olsun.
Oğlum bu haritada DP mi vardı lan?
Aynen kardeşim. Biri ben DP ile tarıyor.
Bu haritada DP var mıydı?
Aynen kardeşim. Aynen kardeşim şu an mermi manyağı alıyorum.
Ne? Şu an Groza çekti.
<laughs> Çocuk DP'yi çıkardı. <laughs> Selamun aleyküm diye.
Bu haritada DP var mıydı ya?
Aleyküm.
Unstoppable!
Vardı ya hafif makinalı işte.
Abi vurdum ama. Ama vurdum onu.
Halen daha DP sıkıyor.
The blue team!
Kardeşim bir sakin ol. Bırak o DP'yi.
Aa. Ya yine ölmedi.
TGF'nin yan çarı diyorlar. <laughs> TGF'nin yan çarı.
Aynen.
Bu ne be Nixe gibi.
Evet.
Heh.
Bak gerçekten gerçekten. Bir durun. Oğlum Jeep fenomenimden çok sıkıldım ha.
Ne? Oy.
Taşınıyorum Barış abi ben, haberin olsun.
Aa adamlar sekmeye falan başladı.
Yok mu bir tane daha şuna?
Niye zıplıyorlar lan?
<laughs>
O adam ayağında ne var lan?
Kardeşim o keleşi bırakır mısın?
Killing
Bir dakika, mermim
Oy.
spree for the blue team!
bitiyor. Mermim bitiyor.
The blue team is in the lead.
Oy.
Kardeşim bizden birisi ayağına vurdum salak gibi.
Aa! Beni buradan kurtarır mısınız?
Sağdan.
Beni buradan kurtar.
Bu ne yapıyor? Bu zıplıyor. Abi bu zıplamazsın ama ya. Zıplayan çocuğu da vurmazsın be BloodRapper.
Abi harbiden ya.
BloodRapper zıplayan çocuğu vurma ya.
Dur dur konuşalım bunlarla. Dur konuşalım
Kardeşim
Harbiden ya.
dur.
TDM'de
Bak çocuk
Dur konuşalım be.
zıplanır mı ya?
Killing spree for the blue
Harbiden ya.
Oğlum çocuk sıkıyor, nasıl
team!
Harbiden
The blue team is
zıplanacaksın?
ya.
bir şey söyleyeyim
unstoppable!
<laughs>
mi?
Bir dakika dur dur.
Vural'a bak, Vural'a combo yaptı.
Sıkmıyoruz sıkmıyoruz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir
Harbiden ya.
Vural'la bir şey mi yapılır ya?
tanesi bizon falan çekti ha.
Vural'la bir şey mi yapılır ya?
Harbiden ya.
Allah aşkına.
Vural combo yapıyor sonra vurulur mu diyor ya.
<laughs> Oğlum biz zıplıyoruz çocukla şu an. Dur bakayım sesi açayım. Hello hello. Hello guys.
Oğlum çocuk oyundan çıktı.
Bak. Ne oluyor oğlum?
E niye sıkıyor?
The blue team is heading to a perfect win.
Hello. GG.
Killing
Harbiden ya.
Ne çalışıyor ama
spree for the blue team!
E kili çalma, kili alma,
anlayamadım.
Tamam, siz de var ya hep vuruyorsunuz ama ha.
zıplayan adama vurma.
Çocuklarla konuşacağız şurada ya.
Ben vurmuyorum oğlum, ben vurmuyorum.
Yemin ediyorum bütün killleri böyle topladınız ya.
<laughs> Vural
Yemin ederim inanılmaz ya.
Ya kardeşim ağlamayın ya.
Bak kimin topladığı belli oldu.
12 leşi var, tipe bak.
Kimin topladığı belli oldu. Killeri. Okey. Birinci ve ikinci yine belli.
Kardeşim no küfür please.
Ozan.
My friend o birazcık kötü ama sorry for that yani yapacak bir şey yok. Ne oldu kardeşim şimdi ben bunu saymam ki abi, adamlarla ben orada konuşmaya çalışıyorum.
Ya kardeşim onu
Vural sıkıyor.
Tamam da Ozan Bey'in
sayma, bunu sayma.
<laughs> Tamam kanka.
YouTube gelirini alacağız. Hiç aldığımızı bile hissetmeyeceğiz. Böyle şeyler olmaz.
Tamam bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Tamam hadi bir daha.
Ya sen
Bir de abi.
Son ama bir daha ağlamak yok, tamam mı?
terbiyesiz bir adamsın ama ya.
Abi Woozie'nin YouTube geliri de ne bileyim bizim sanmıyorum
Sen
Yarar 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 yarar.
yetebileceğini.
Ben biliyorum az çok.
Uzi.
Neyse bir paket sakız alırız ya.
doğru kardeşim ya, senin Porsche YouTube bile yetmez yani, kusura bakma.
Bu haftaki popülerlikte birinciyim. Bu haftaki popülerlikte birinciyim.
Vural Üzül'ün Porsche'una bile yetmiyor arkadaşlar YouTube gelirimiz.
Ha, o ayrı tabii tabii.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Ne yapıyorum ya? Ya.
Arkadaşlar bakın bir şey söylemek istiyorum hepinize burada. Biliyorsunuz ki ben Tugay'ı çok seviyorum ama bu şerefsizi yenmek istiyorum abi. 5. sıraya alırsan sevinirim. Aramızda 6 milyon var. Tugay duymasın bunu, çıldırır. Bir daha mı? Bir daha mı yapıyoruz? Sniper'ı.
Barış abi evet bir daha yapalım da.
Hı.
Belki diyorlar.
Sana bir şey diyeceğim. Bugün ev tutuyoruz. Emlakçının çocukları bana diyor ki Barışçı'yı seni nasıl ağlattı kütüphanede. Bak ben gerçekten başlarım böyle işe. Bak Kübra şahidim. Abi çok ciddi bir ortamdayız. Emlakçı işte ofis falan, rezidansın ofisi.
Ağla kudur kudur çıldır kudur
Kadının çocukları geldi. Kadının çocukları geldi bana diyor ki Barış abi seni nasıl ağlattı kütüphanede? <laughs>
kudur kudur kudur
Dedik annesine dedi ki Barış abi bunu ağlatmıştı. <laughs> Annesi dedi ki gerçek mi? Ben dedim ki gerçek.
kudur. Oğlum gene aynı takımdan Groza var adamın elinde. Arkadaşlar tamam bak bu son bomba atmak falan yok adamlara söyleyeyim.
Ben
Ay
Aa zıplıyor bir tanesi biri.
ya.
yo.
20 tane bomba geldi.
Zıplıyor mu lan bu? Zıplıyor mu? Bu zıplıyor mu?
TGR'ler geldi.
Blue team has scored for the
Gene mi aynı çocuk?
Fark edemedim, anlayamadım zıpladığını.
first time.
Abi böyle de çalınmaz ki ama ya.
Oha! Ya bu SKS'nin bug'ı ne bu ambar modunda? Ben anlamadım ya.
Hey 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 hey. Bak mag yok hey.
Oğlum makro gibi ya.
Bug mı? O ne ya?
Zıplıyor mu çocuk? Anlayamıyorum.
Lan Phoenix başka takıma gitti herhalde, onun adını koymuş.
Çelik cin takımı geldi arkadaşlar.
Ya ananı avradını bak, gelmişini geçmişini sülalenin elini öpeyim ya.
Abi zıplıyor mu? Çözemiyorum ki tam.
Adam.
Çözemiyorum ki zıplıyor mu?
Hey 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 öyle şeyler yapma.
Kar.
BloodRapper da çözemiyor.
Kanka çözemedim.
Vlad sen bu arada bir kilini çıkartın Vlad'ın, şey kullanıyor.
Winchester oğlum daha zor vuruyor.
Ne kullanıyor ya?
Killing spree for the blue team.
Winchester'ı kullanıyor.
Zıplıyor mu çocuk daha?
Abi birinci alamadık ya. Base'de zıplayanları vuruyorlar yine yani. Böyle bir şey mi var arkadaşlar?
Zıplıyorlar mı? Ben anlamıyorum da.
Ay sayılmaz ki yani.
Yat lan aşağı.
Base'de vur abi ne? Sabaha kadar vurursun öyle. Selamünaleyküm.
Cin Musti mi?
Aa.
Oğlum bu nasıl nick lan?
Bombayı ne yap? Abicim Afkadam'a vurma ama ya. Şerefsiz misin sen?
Oğlum bebe Groza çekti.
Killing spree for the
Groza çekti hey.
Bebe delilendi. Bebe delilendi.
Afkadam'a vurulmaz bu arada arkadaşlar ya.
Hey hey Groza çekti. Oğlum SKS daha sıkıntı.
Evet
the blue team
Al lan
Ay
SKS çok sıkıntı.
SKS kafana.
is in the lead.
Poposuna vurdum.
O ne lan, adam VIP. Bir dakika.
O ışınlanıyor.
Evet.
Abi niye tek yemiyor ya?
Işınlanıyor.
Hı.
Bu arada bu oyunda ben saymıyorum ha.
Abi bana kimse zıplamadı. Bana kimse zıplamadı.
Hepiniz gittiniz orada zıplayan adamlar teker teker vuruyorsunuz. Şerefsiz misiniz oğlum?
Oğlum adam Kaç kilim var Barış?
Bana kimse zıplamadı. Ne alaka?
Ne?
Ben görmedim ki.
Kaç kilim var?
13 kilim var. Bak bomba bomba atıyor bizim takım ya.
Kardeşim bomba falan o ne öyle ya?
Bana kimse zıplamadı abi.
Bana da zıplamıyorlar.
Afka'dan vurmak yasak arkadaşlar.
<laughs> Barış abi.
Afk adam hiç vurmadım. Denemedim bile.
Oğlum adamlar basa basıyor.
Abicim öl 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 öl.
Ne oluyor ya?
Hayır, Afka'dan vuruyorsunuz. Bombalar atıyorsunuz.
Bak.
Bak.
The
Ayıp lan.
Bak.
blue team is unstoppable.
4 numara bak. Canımızı sıkıyorsun ha artık.
Ne oluyor abi?
Gerçekten afk adamı da vurmazsın ya.
The blue team is heading to a perfect win.
Yani harbiden Barış.
Bize zıplıyorlarmış.
Ya Groza da vurma
Onu da vuruyorsun.
The red
Kanka.
çekmezsin ya.
team is unstoppable.
Her şeyi anladım da o pompalı nedir ya? <laughs> Oğlum
<laughs> Dobre. Ulan sadece Livik'te var.
kendisine saygısı olan. <laughs>
<laughs>
Ay. Oğlum trollemeyin ya. Oyun oynuyoruz.
Abi zıplayan adamı vuranın kendisine saygısı yoktur. Bak net söylüyorum.
Abi beni...
O Groza'yı mı çekti Vural? <laughs>
Net kendisine saygısı yoktur bu arada.
Bak Barış'a bak
Barış abi
Abi
salak.
tekne vuruyor.
ya. Ya base'deki adamları vurarak ağlıyorlar abi ne?
Hepsi tabanca çekiyor
Oo.
Kanka bu arada saymıyorum
ya.
Birinci yine belli bebeği.
bunu. Şerefsizin bir tanesi tabancayla vurdu.
Kes bebeği.
Vazgeçtim, sayıyorum.
Let's go bebeğim.
Böyle bir şey olmaz abi.
İki oyundur, sonuncu sensin
Let's go
Adam orada şey yapıyor abi.
kanka.
Böyle bir şey mi olur ya?
Tabancayla vuran mı desen, bomba atan mı desen.
Base'deki adamları vuruyorsunuz abi. Böyle sayılıyorsa sayılsın yani.
Aa,
Ben çıkarır parasını veririm yani. Ama size vermem yani.
Let's go bebeğim.
İzleyicilere dağıtırım o parayı da, onu söyleyeyim.
Abo ne duyar ne duyar. Tamam, şimdi en zora gidiyoruz.
Böyle bir şey kabul etmem yani.
En zora gidiyoruz şimdi, tamam mı?
En zor nedir söyleyin.
Nedir abi?
Yok, shotgun da yapalım, ondan sonra en zora geçeriz, hadi yürü.
Kolaymış, okey.
Bekle abi, shotgun koyalım o zaman.
Shotgun değil lan, tabanca alacağız şimdi, hadi yürüyün. Vazgeçtim.
Tabanca mı?
Tabanca mı şu an?
Evet.
Kolaymış, okey.